Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Yolculuk nereye?
Yolculuk Çad. Afrika bölgesindeki Çad ülkesine.
Türkiye'ye kaç kilometre mesafede hiç bakma fırsatınız oldu mu?
Kaç kilometre bilmiyorum ama yol uçakla 6 saat yaklaşık olarak, saat farkıyla beraber 6 saat sürecek.
Peki sizi biraz tanısak, Humam Efeoğlu kimdir?
Yetim Vakfı'nda yakın bir süre içinde gönüllü bir şekilde çalışmaya başladım. Yetim Vakfı'nda medya biriminde çalışıyorum. Kurban faaliyetleri ile ilgili gönüllü istediler. Afrika bölgelerine, Asya bölgelerine. Ben de gönüllü oldum Çad ülkesine gitmeye. Allah hayırlısını vesile eylesin inşallah. Yani ilk defa bir yurt dışına bir hayır kuruluşu adına çıkıyoruz. Yani çok stresliyim, çok heyecanlıyım. Nelerle karşılaşacağız, neler göreceğiz. Çok duygulu biriyim genelde. Orada kendimi tutamayabilirim diye korkuyorum. Yani çünkü Çad'ın araştırdım, baktım. Durumu çok kötü. Yani oradaki çocukların sayısı %50'si kadar yetim. Yani bu beni zaten okuyarak sadece benim duygularımı şey yaptı. Çok üzdü yani. Ve oraya gidip ve onları görmek daha da zor olacak.
Ama sonuçta bir moral aşılamak için gidiyorsunuz, değil mi?
İnşallah. Yani inşallah. Çocukların yüzünü güldürmek, çocukların yani yüzünde gülüşü görmek, gülüşlerine kurban olmak için gidiyoruz inşallah.
Peki kaç milyon yetim ya da kaç yetim varmış Çad'da?
Çad'da Çad'ın nüfusunun oranında 2 milyon çocuk varmış. 1 milyonu yetimmiş. Yani %50'si kadar yetim çocukmuş.
Bu da oradaki muhtaçlığın resmini fazlasıyla çiziyor, değil mi?
Evet, zaten çocukların çalışma yani yaş oranları 14'müş askeri olarak, normal olarak. Ama zaten orada daha da az çalıştırıyorlar. Yani daha az yaşlarda çalıştırıyorlarmış. Yani 5 yaşlardan beri çalıştırmaya başlıyorlarmış. Oradaki yoksulluk sebeplerden. Yani dediğim gibi orada bunları teslim ederken çocukların yüzünü görmek, o insanların sevincini görmek çok heyecanlı. Aynı zamanda çok üzücü olacak maalesef. Çünkü oraya gideceğiz ve oradan ayrılacağız. Yani belki oraya gittiğimizde keşke ayrılmasaydık diyeceğiz yani. O kadar sevineceğiz onların sevindiğimiz için iyi diye düşünüyorum inşallah.
Peki Çad'a gideceğiniz belli olduktan sonra siz ne hissettiniz? Etrafınızda aileniz, sizi tanıyanlar bunu öğrendiklerinde ne söylediler? Ve siz nasıl yaklaştınız onlara?
Aslında anneme gidip söyledim. Annem dedim ki ben Yetim Vakfı ile beraber gönüllü olarak ÇAD'a gideceğim. Ne zaman dedi? Dedim ki bayramda. Annem çok üzüldü. Yani bayramda işte burada olmayacağım, ailemle olmayacağım. O yüzden ama şey dedi, yani direkt şey dedi, olsun dedi. Yani bayramda beni güldürmeyeceksin ama oradaki çocukların, oradaki yetim çocuklarını güldüreceksin. Beni güldürmüş gibi olacaksın inşallah dedi. Yani öyle umudu diyoruz inşallah.
Bu bağışlar noktasında insanlara bir çağrınız var mı?
Sayılara baktığımızda mesela 1 milyon çocuk var, yetim çocuk varmış. Yani hatta diğer 1 milyon çocuk yetim bile olmasa onlar da yoksul. Yani 2 milyon bir bağış orada bütün Çad'daki bütün yetimleri kurtarmak gibi bir şeymiş. Yani aslında ne kadar hayal üstü, hayal gücü gibi görsek bile aslında bu bir gerçek olabilir. Yani 2 milyon bağış aslında normal bir şey. Yani her ülkenin toplayabileceği, her Müslüman toplumun toplayabileceği bir bağış. Yani bağışların küçümselmemesi, bunların gerçekten bir şey değiştirebileceklerini insanların düşünmesini isterim yani.
Allah kabul etsin.
Amin hepimiz inşallah.
Yolculuğunuz selametle, salimen gerçekleşsin inşallah.
Amin, amin hepimiz inşallah.
Son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani Allah yolumuzu açık eylesin. <laughs>
Amin.
Ve amellerimizi kabul eylesin inşallah.